Evet. <laughs> Ajda Pekkan ve Arkadaşları konserine gidiyorum. Çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Gerçekten herhalde yani ya Şubat'ta ya da Mart ayında aldım ben biletleri ve normalde aslında biz Duru'yla gidiyorduk. Ama Duru'nun İstanbul'a, Türkiye'ye gelişi bir tık ertelendiği için annesiyle <laughs> gidiyoruz. Ama o da zaten mükemmel bir konser arkadaşıdır. Hani onunla gittiğim için de aşırı mutluyum. Ben geçen yaz Ajda Pekkan'ı ilk kez dinledim, ilk kez konserine gittim. İnanılmaz ötesiydi yani. Çok iyiydi. Gerçekten gittiğim en iyi konserler hani arasında yer alır. Ama şimdi bu konserde o kadar dinlemeyi istediğim ve konserine gitmediğim insan var ki. <laughs> Bu arada bayağı gerideyim. Yani ne kadar net çekerim, nasıl çekerim bilmiyorum. Ama zaten hani büyük ekranlar falan olacak yani. Oradan bir şekilde gözükür diye düşünüyorum. Bu arada bu benim ilk stat konserim. Ben Beşiktaş stadına gittim 4-5 kere küçükken <laughs> Beşiktaşlıydım çünkü. Babamla maçlara gidiyorduk. Ama konser için ilk kez gidiyorum yani. Statta görüşürüz.
O yıllar ki yaşanmayacak seninle bir kez daha. Acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden vefasını yitirdik. Söyle ne oldu bize, nefret girdi sevgiye, kaldın hasret kendine.
Geldi hayatımdan kimler geçti, hiçbirisi kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti. Son geçer yolcu, yolcu sensin. İlkbaharım kışa döndü, o zaman yüzünden dostum aşk neler yapar.
Delisin Mecnun misali, ezel bu dinlemez mani.
Bebek direkt olan, ateş düştü yeri yakar, anlamaz. Güldü gözleri, uykusuz her gece. Bu soğuk kahvede ağlama benim işine ağlama, ben de herkes kadar.
Kelimelerin <laughs> kifayetsiz kaldığı noktadayım. Herkes hayatında bir gün umarım bir stat konseri yaşar. Bu konser bence Türkiye tarihinin başına gelmiş en güzel <laughs> konserlerden biriydi ve gerçekten tarihe adını yazdıracak bir konserdi bence. Yani bilmiyorum nasıl anlatabilirim hissettiklerimi. O kadar güzeldi ki. Hayatımın en böyle güzel hatırlayacağım günlerinden birini yaşadım. O stadın atmosferi bambaşkaymış gerçekten. O kadar insan, bilmiyorum kaç bin kişi. Tek bir ağızdan aynı şarkıyı söylemek. Bilmiyorum, çok güzel ya. Ben <laughs> böyle şeylere aşırı duygulanıyorum. Önümüzdeki günlerde görüşürüz. Dırırım. <laughs> Biz yine maça denemeye geldik. Yani senin denemen değil gerçi. Senin kaçıncı içişin bu?
Benim üçüncü bu.
Şu an Harman Cihangir'deyiz. O kadar güzel ki.
İnanılmaz.
Bakın yani evet, Poco çok iyi bence. Ama mesela bu da şu an ben çilek içiyorum ve bu mesela çilek püresi yok. Hani Poco'dan bir farkı, bir de bence matchası daha hafif.
Bence matchası daha güzel direkt.
Ve daha güzel bence de. Ama hani mesela onu da şey gibi değil yani. Onu da çok seviyorum. Onu içmeye devam ederim ben.
Ya o şeyle alakalı mesela, aynen.
Hani Nişantaşı'na gitsem içerim mutlaka yani.
Hani mesela caddedeysem onu içerim ama özellikle maça için bir yere gideceksem buraya gelirim büyük ihtimal.
Hani ondan vazgeçtim. <laughs>
Ben burayı çok fazla sevdim.
Ha, o kadar. Ay ben bilmiyorum. O kadar karar veremedim ama çok aşırı iyi. Aşırı beğendim.
Sen neyle içiyordun? Vanilyalı ve yulaf sütü içiyor. Cemre böyle bir insana dönüştü. Bayağı yulaf sütüne falan geçti artık arkadaşlar, bakar mısınız?
Ama special olarak bunu koymuşlar ve bence bu daha iyi oluyor ikili olarak.
Böyle bir insan ya.
Ben normal sütte de denedim. Bence bu kadar iyi olmuyor.
Ben normal laktozsuz sütle deniyorum. İçiyorum. Şimdi Ferzi bekliyoruz. <laughs> Hanımefendi prensip olarak 4.30'dan önce çıkmadığı için <laughs> anneannem gibi. Mesela anneannemde tansiyonu var, o da çıkmıyor. <laughs> 4.30'dan önce.
6'yı da zar zor şey aldım. Şimdi gelince bayılacağım.
Evet, 6'da geleceğim falan dedi de dedik abartma yani hani. Böyle chill chill oturuyoruz. Şimdi çekelim.
Bence oturma yeri olarak da çok daha iyi burası.
Tamam Cemre, <laughs> seni buraya İstediğim yapacağız. Övmeyi bırak artık, para aldık sanacaklar.
Ben daha çakmak alacağım buradan. İçeride gördün mü? Çok tatlı.
Gördüm. Neyse yani öyle şu anlık Harman'ı çok beğendik. Şu an favori mekanımız Harman'dır. Diyeceğim. Bunlar nasıl bir şey?
Şurada bir yer var. Orası kedi cenneti.
Ay. Oy, nereden çıktın?
Mal. Alttan geldi.
Ya çok tatlılar.
Şu an vlogta mıyız?
Vlogdayız ve bakın burada da bir sürü var.
Koşuyordu. Artık koşmuyor.
Bir şey diyeceğim, 10-15 yavru var burada.
Şu aşağıda bir yer var.
Hepsinin annesi farklı canım.
O kadar çok yavru var ki.
<laughs> Ben diyor ki hepsinin annesi farklı canım.
Nasıl doğursun? It's Always Sunny in the bir şey.
Philadelphia.
Ha, biliyorum.
O kadar komik ki abi. Benim favori gözüm.
Nasıl?
Fers şu an cennette.
Ferdi'nin memeleri büyüyecek ya.
Just Fly çıktı.
<laughs> Hormonal şeyden.
Kanka ben 2 yıldır yiyorum ve öyle bir şey olmadı.
Ya gıdaklayacak aşkım, yese iyi yani, şey olsa iyi yani.
Oğlum gerçekten yaşanıyor bu arada hormon.
Şu an bir pick-up var aslında yanımda. Hemen açayım. Kutu açılımı diye. Yani pick-up benim gerçekten bu hayatta en çok istediğim şeylerden biriydi. 3 sene önce aslında Duru'nun pick-up'ı oldu. Onun da doğum günü hediyesiydi pick-up ve biz aşırı sevinmiştik tabii ki. Hatta Duru'ya şey sözüm vardı işte, ilk ben Aşkın Nur Yengi fanıyım yani. İlk Aşkın Nur Yengi plağını ben alacağım diye. Sonra ben aldım Aşkın Nur Yengi plağını ve bana pick-up hediye edildi. Sonra hemen tabii ki aşırı heyecanlanıp hemen bir tane de kendime aldım. Dedim ki benim ilk plağım Aşkın Nur Yengi plağı olmalı. Şimdi böyle hani tamamen olmasa da bir 10-15 saniyesini burada dinletmek istedim. Bunu hani öyle bir amaçla çekmiyorum ama gerçekten YouTube kanalımda hani böyle ilk plağımla, ilk <laughs> pick-up'ımla böyle bir görüntüm olsun çok istiyorum yani, bir anı, hatıra. Tabii ki bu benim hayatımda en sevdiğim albümlerden biri Aşkın Nur Yengi'nin Sevgili albümü. İçinde de benim yine hayatımda <laughs> en sevdiğim şarkı olan Ayrılmam var. Aslında neredeyse tüm albümü yani tüm plağı Ayrılmam için aldım size ama tabii ki diğer 9 şarkıyı da çok seviyorum. İkinci plağımı da göstereyim.
İkinci planda Ajda'nın <laughs> geçen gün çok konserin etkisinde kaldığım için Ajda'nın 1990 albümünün plağı. Bunda da yine Ajda'nın en sevdiğim şarkısı var. Her Yaşın Bir Güzelliği var. Benim en sevdiğim Ajda Pekkan şarkısı. Bazı şarkıları dinlemediğim veya ne bileyim daha önce duyduğum ama dinlemediğim şarkıları plaktan dinledikten sonra böyle bağımlısı <laughs> olmayı çok seviyorum. Gerçekten plakta dinleyip etkilenip. <laughs> Birazcık yanlış başladım bir saniye. Şu an yazık çalıyor. Evet, Ayrılmam başlıyor. Ayrılmamın sözleri Sezen Aksu tabii ki. <laughs> Müziği yabancı ama.
Sona ermekte gün yine seninle. Ayrılmam, sarılırım hayallere. Ayrılmam seni şirin özlerinle.
En sevdiğim şarkısını açmayayım. Duygulanıyorum. <laughs> Ajda'nın güzelliği. Nasıl bir güzellik?
Gel birer çocuk olalım, o günden başlayalım. Gözlerimiz buluşsun. Olur ya, kalbimde yer bulur da yerleşirim yıllarca. Şeytana uyarsın da olmaz mı olur ya.
Benim <laughs> mini plak koleksiyonum. Daha tabii bu koleksiyon çok gelişir ama o Zeki Mürenler neler neler alınacak daha. Kamuran Akkor falan. Çok istiyorum. Günü kapatabiliriz. Mangaldayız. <laughs> Bence vibe'ımız hiç öyle değil bu arada.
<laughs> Evet.
Biz şık bir akşam İtalyan restoranına falan gelmiş vibe'larındayız.
Danilos Pizza.
Erkolar bizim için şu an mangalı yakıyorlar.
Evet.
Bir meze soframız var. Bakın. Bakın şunlara bakın bir saniye. Şurada bir humus var. Burada semizotu nohutlu bir şey.
Şu an gerçekten kendimi Ege'de bir kasabada <laughs> gibi hissediyorum.
<laughs> Bu ne bilmiyorum. Bu böyle haydari tarzı bir şey galiba. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Burada bakın mangalımız yanıyor. Buradaki maç sesi de bu. <laughs> Böyle 4 kişilik bir ekip. Birazdan çekeceğim şey Yusuf'larda. Onlar şu an mangaldalar.
Evet.
Ama daha yakıyorlar yani. Hani daha etleri hiç başlamadık.
Evet ama hızlı yanar diye düşünüyorum.
Telefonu şuraya koyayım. Bence biz mezeleri tadalım.
Olur, tamam.
Bakayım küçük. Güzel mi?
Yusuf o kadar güzel olmuş ki. Kuru cacık.
Kuru cacık çok iyi.
Bayıldım. <laughs> <laughs> Sesim gitti.
Kötü olmuş olabilir bu arada.
Çok iyi.
Ne? Manyak mısın?
Kafadan yaptım biliyor musun?
Yemin ederim çok iyi.
Sadece malzeme koydum, kafadan yaptım.
Az önce dedim ki ya hepsine söyledim. Böyle gerçekten kendimi 20'li yaşlarımda hayal ettiğim şekildeyim şu anda yani. Hani böyle çok casual, chill bir şekilde arkadaşlarımla işte böyle mangal rakı sofrası yapıyoruz falan. Çok tatlı bence yani, değil mi?
Bence de aşırı tatlı. Ben de öyle hissediyorum. Ya ben her rakı yaptığımda öyle hissediyorum ama özellikle evde yapılan ve böyle bahçe ortamı, işte mangal falan.
Evet. Evet.
Bir de şöyle bir şey var.
Bir de maç falan açık olması bile çok şey yani.
Bir de hani
Sofra bezi bile şey <laughs> yani hani çok uygun, anladın mı?
<laughs> her şey çok vintage. Bir de Arda Sude ben böyle yazlık arkadaşı gibi sayılır. Çok eskiden tanıyoruz birbirimizi.
Evet. Şu an gerçekten benim böyle en sevdiğim insanlar toplandı gibi bir şey oldu. Çok güzel benim için.
Bizi mi dinliyorsunuz gizli gizli?
Evet ve dalga geçiyorlar aralarında.
Dediğimiz her şeyle.
Merhaba.
Ne programın adı neydi ya?
Yemekteyiz.
Yemekteyiz. Yusuf tanıt lütfen.
Evet.
Bu inanılmaz bir şey.
Bu közlenmiş biber ezmesi. Evet, içine aynen.
O kadar mı? Başka bir şey yok mu içinde?
Yok, var tabii ki de ya. Sarımsak var, ceviz var. Tuz karabiberi var. Kimyonu var.
Bu fırında ne kadar kaldı bu?
Öyle. Zeytinyağlı, meytinyağlı. Nasıl?
Fırında ne kadar kaldı?
Bu hiç fırında kalmadı. Bunu sadece ezdim. O kadar.
Şu an biletleyeceğim.
<laughs> Ay şey, evet.
Ne kadar kaldı?
Kaldı 3-4 saat falan kaldı.
Tamam, bu pişerken siz ne yaptınız?
Evet. Ben de ne yapsaydım? Fırına mı girseydim? <laughs> Ya harbiden güzel.
Şef yerken söylemedin. Bu pişerken siz ne yaptınız peki? Oturdunuz mu? Diyeceğim, sen de fırına mı girseydin?
Evet. Ne yapsaydım? Beraber fırına mı girseydim diyeceğim.
Tamam, okey.
Evet, tamam.
Evet, tamam.
Evet, bu ne kadar fırında kaldı?
2 saat kaldı.
Peki bu pişerken siz ne yaptınız?
Otur.
Oturdunuz mu?
<laughs> 2 saat kaldı.
Siz ne yaptınız bu pişerken? Oturdunuz mu?
Ne yapsaydım? Beraber fırına mı girseydim? Çok iyi.
Şeye soğan sürdün mü?
Tabii ki. Tabii ki.
Ya işte. Racon budur.
Burada soğanımız var, evet.
Sen racondan anlayan bir insansın.
Burada soğanımız var. Burada yağlarımız var, kuyruk yağlarımız.
O yağ ne işe yarıyor hocam?
O yağı şişe geçirirken, evet.
O lezzetli olsun diye.
Ha.
Bir tane bu sütlü sosta beklettiğim kuşbaşımız.
Burada.
Onu da marine ediyorum. Evet.
Uuu.
Bir tane et, bir tane yağ yiyorum.
Ne kadar klip mi çekiyorsun? <laughs>
Düğümünü.
Bakar mısın? <laughs>
Düğünü yemeği var ya.
Ellerini göster, elleri seni ele verecek. <laughs> Ellerine sağlık. Bakın kanatlarımız bitti neredeyse yani.
Şef.
Şef.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Ay.
Afiyet olsun.
Daha geliyor.
Zaten mezelerimiz, bir
İkinci posta geliyor.
Aynen öyle.
de daha etlerimiz pişiyor.
Şiş. Aynen şiş etimiz de var.
Cem Yusuf alnın kömür olmuş. <laughs> Senin küçük maden işçisi.
Ağzım kenardan kemik sarkıyor.
Lütfen.
Alıyoruz hocam.
Bir daha yapsana.
Bak!
Arkadan gözüm.
Şu baklavalarımızı şey yapıyor. Kuşbaşımız da hazır.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun gerçekten.
Allah.
Ustam eline sağlık.
Kuşbaşımız da hazır.
Ustam.
Tabii ki de.
Ellerin dert görmesin usta. Yusuf Cabbar.
Afiyet olsun.
Vay, vay benim babamın gene
Camma.
Kaburgacı Yusuf.
lahmacun çok.
Ay çaycı Hüseyin'e bakın. Çaylar.
Sen kalk uğraş çay yap falan fistan. Bu kız anca dalga geçsin ya.
Evet, masamızın son durumu. İkinci rakıya geçtik gerçekten.
Ayıp be.
Ben nohut yiyorum. Sude humus yiyor kaşık. Ama yemek kaşığıyla. Eliyle de karpuz yiyor. Yusuf çay koyuyor.
Değil mi?
Arda sen ne yapıyorsun?
Ha, ben iş yapıyorum yine ya.
Arda <laughs> birilerine dolandırıyor.
Otobüs patlamış yine. Kanka ben çayı...
Yüzden hiç kimseden gidemem.
Ne oldu oğlum?
Bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Unutamam.
Rakının tadını alıyorsam eğer durmam gereken noktadır. Ben böyle anlıyorum.
Rakının tadını şimdiye kadar almıyor muydun? Vay haline.
Hayır. <laughs> Gerçekten almıyordum.
Peki evet. Şimdi muhabbetimizi yapabiliriz. Rakı arası çay içilir mi?
Bence işe yarar.
Bence de içilir. Yani bir mahsuru yok.
Rakı arası çay içelim. Kanka affedersin. İnsanın midesi kaldırmaz ya.
Bence içilir bu arada.
Ya mideyi bozacak bir şey değil ki çay.
Bence çay arasına girmeli yani işte. Mesela çay arasında bir tane bardak çay, rakı arasında bir tane bardak çay
Evet.
Tamam. Peki ama kaçıncının arasında çay içmen lazım?
içip devam edelim. Ne var?
<laughs> Konuşma gayet.
<laughs> Olabilir.
Bu senin ikinci dubleden sonraki konuşma.
Yüksek.
Evet birazcık.
Çaktırma olur. Eyvah bak.
Kanka.
Eyvah.
Hayır abartma abartma. Abarttın iyice.
Bu güzelmiş ama rakı tadı geliyor ama.
Bokunu çıkardın. Şişleri yalamaya çalıştın. Kanat vereyim mi şuna?
Hayır. Ne biliyor musun?
Ay. Bakın hangi odadayım. Sen de bir gözük. Dur bekle şimdi arkaya çıkayım, Sude'de gözüksün.
Yine biz, yine biz, yine biz.
<laughs> Bugün gerçekten en sevdiklerimle en sevdiğime gidiyorum. <laughs> Bir olay. Tabii ki en sevdiklerim bu kadar değil. Bayağı bir eksiğimiz var ama bugün bu 4 kişi Bengü Beker'i dinlemeye gidiyoruz. Aşırı mutluyum. Duru'yla 6 aydır dinlemiyoruz. Cemre'yle geçen sene dinledik. Sude'yle yine geçen sene dinledik. Özlediğim bir ekip yani bu gerçekten. Ve bu dörtlü hiç gitmemiştik aynı anda Bengü'ye.
Evet, hiç gitmedik.
Dördümüz beraber gittim ben.
Evet. Hiç dördümüz beraber gitmedik. O yüzden aşırı mutluyum. Swiss Otel'de Chalet Garden'a gidiyoruz bu arada.
<laughs> Belli olmuyor ama.
<laughs> Bu da bizim bahçe.
Bu bizim piknik.
Bu da bizim mangal.
Piknik kahve.
Duru mini bir aperatif tüketiyor.
Bir tabak makarna.
Bir tabak ketçaplı makarna tüketiyor yani. Çok heyecanlıyım. Kızlar, şeyi ezberlediniz mi, defterliği?
Abi de yok, evet. Ne?
Zaten Sude'ye demiyorum da. Duru da, ya Duru da ezberlemedi.
Ben
Yok artık ya. Sen bugüne 11. falan keze gidiyorsun. Tamam, benim gibi 16. kez olmasa da.
11 gerçek sayı mı peki?
10 veya 11.
Ya saydın yani bence burada.
Evet.
Oğlum 16 ne?
Bu benim 16. sahnem bu arada. Evet neyse, Şale Garden'da görüşürüz.
Teşekkürler. Söyledim. Bu kava.
Gel Cemre.
Ne? Bunu yudumlayarak içiyorsun bunun yanında ya da shot da atabilirsin.
Bu benim. İnanılmaz ses var.
Buranın ışığı niye bu kadar
Ne yapayım mi?
Tek kişilik koca performans.
Videomu burada kapatıyorum. <laughs> Yani dün çok güzel bir geceydi. Her böyle akşam eğlendikten sonra gelip burada aynı şeyi söylüyorum ama ne yapayım, öyle oluyor yani. Duru'nun gelmesiyle ve aynı zamanda yazın gelmesiyle zaten iyice benim vloglar aktifleşecek diye düşünüyorum ve güzelleşecek diye düşünüyorum. Çok mutluyum yaz geldiği için. <laughs> Dediğim gibi dün çok güzeldi. Bu vlogu da aslında nereden baksam bir iki haftadır falan çekiyorum. Yani bayağıdır çekiyorum artık. Hani onu da yüklemenin zamanı gelmişti. Bu videomu burada bitiriyorum. Zaten bir sonraki videomu da çok geç <laughs> bir vakitte açmam büyük ihtimalle. Hani bundan hemen sonra belki yarın, belki bir sonraki gün hemen başlatırım diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.